Herkese merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün de bahçeye gittik, zeytin topladık, geldik. Evet, yeğenlerim çok güzel kurabiye ve burada da çok güzel bir trileçe pastası yaptılar. Yeğenlerimin ellerine sağlık. Evet, yorgunluk kahvemiz de burada hazır. Evet. Yeğenlerimin ellerine sağlık. Gerçekten de yaptıkları şeyler mükemmel. İkisinin de eline sağlık. Kızlarıma çok teşekkür ediyorum. Şimdi yorgunluk kahvemizi içeceğiz inşallah. Evet. Şimdi bize afiyet olsun.